Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sürece güvenmemiz gereken TikTok videolarına bakacağız. Ama videoya geçmeden önce şuradan çıkan Instagram adresimi takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız eğer hızlı bir şekilde videoya geçelim. Yetişkin hayatımın hayat hilesi. Hadi bakalım neymiş? Best life hack. Tavukları mikserle çırpmak mı? Oha! Bu muhteşem fikir hangi süper zekalı birinin aklına geldi? Bunca yıl boyunca tavukları teker teker didikleyerek uğraştık be. Evet, şimdi bir tane kara kalem çalışması yapıyoruz. Şu an pek bir şeye benzemiyor. Ama inanıyorum ki güzel bir şeye dönüşecek ya. Kuru boyalarla boyuyoruz. Ne olacak çok merak ediyorum şu an. Harbi ne olacak acaba? Evet. Çiğ bile ekledik ya. Şaka mısınız? <laughs> Ne? Ciddi olamazsın. Muhteşem bir şey bu. Bunu kuru kalemle yaptığına inanamıyorum şu an. Peki resmin muhteşemliği. Ablanın gözünden okyanus damlıyor ya. Ne kadar hüzünlü. Evet, şimdi herhalde bir makyaj dönüşümü izleyeceğiz. Evet.
Yuh ama ya.
Ama yuh ya. Sürece güvenmem gerektiğini bir kez daha anladım. Şimdi ise duvarları yok olmuş bir ev görüyoruz. Çok güzel şeyler olacak ya. Ne? Logodan mı yapılmış bunlar? İnanılmaz. Oha. Oha. İçindeki saraya bakar mısınız? Muhteşem yuh. Her alanda başka bir oda mı var? Gerçekten şok. Aa, ne kadar. Kim bilir ne kadar uğraşmıştır bunu yapmak için ya. O çiçeklere bayılıyorum bu arada. Denizde evi bile var ya. İnanılmaz. Muhteşem olmuş. O kadar gerçekçi duruyor ki. Sırada uzun saçlı bir ablamız var. Evet abla, gerçekten çok uzun değil mi saçların? Nasıl bakıyorsun? Çorap saracak saçlarına. Hmm, kıvırcık bir şey olacak herhalde. Böyle mi uyuyacağım? <laughs> Çorapla uyumak peki şu an şu şekil çok güzel bence. <laughs> Evet, çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak kıvırcık saçların. Hadi bakalım. Oha. Yuh, inanılmaz. Wow. Uzun saçlı abonelerim sistemi denesin ve yorumlara yazsın. Gerçekten saçlarınız kıvırcık oluyor mu? Deneyelim görelim. Şimdi bir kutunun içinden ne çıkacak bakalım.
Bok da çıkabilir.
Evet. Ne çıkıyor? Açıyoruz. Kutu açılımı yapıyoruz. Bu ne be? <gasps> Civcive kol mu gelmiş? <laughs> Abla civcivine tavuk kanadı almış ya. <laughs> Minik tavuk kanadı almış. Ne kadar tatlı duruyor.
Ablanın vegan büfteği mor çıkmış. Evet. Umarım tadı güzel olur diyor ve pişirmeye başlıyor. Bence güzel görünüyor abla yani. Ye. Bak soğanlı koymuş.
Oh, very delicious. Oh my God.
Evet, şimdi ise bir makyaj dönüşümü videosuyla karşı karşıyayız. Evet, hadi bakalım ablacığım. Neye dönüşeceksin? İzlemedeyiz. Hmm, kağıtlardan gül mü yaptın? Makyajla ne alakası var acaba? Evet. İkinci gün. Bir şey çıkacak. Sürece güveniyoruz şu an. Bekliyoruz. Evet, güllere biraz boya damlattı. Poker kartları. Oha. <laughs> Oha. Gerçekten sürece güvenmemiz gerektiğini şu an bu videoda anladım ya. Bir kristal fabrikasındaymış ve içinden kocaman bir şey bulmuş. Bunu suya tutuyor ve bu nedir? Oha, değişik bir taşmış. Renginin mükemmelliği. Şimdi ablanın yüzerken bulduğu taşlara bakıyoruz. Bunları yıkıyoruz. Of. Bayıldım. Muazzam hepsi ya. Bence onların hepsi değerli taşlar bu arada. Evet. Şimdi tekrar sürece güvenmemiz gereken bir resim videosuyla karşı karşıyayız. Of. Ben şu an bile güvendim ya. Ne kadar güzel oldu. Muhteşem. Gözlerinizle bizi büyülemeye mi çalışıyorsunuz beyefendi? Spor yapan bir abimiz var. Evet. Bakalım sonunda ne olacaksın abi? Bakalım. Oha. Başarılı. Evet, ne olduğu belli olmayan abinin sanırım kafası iyi değilken yaptırdığı bir çiziktirme ya. <laughs> Evet, şimdi bu dövmeyi muhteşem bir dövme haline getireceğiz. İnanıyorum. Kesinlikle inanıyorum. Daireler çizdik. Uzayla alakalı bir şeyler mi yapacağız acaba? Rengi bana uzayı anımsattı şu an. Oha. Oha. Yuh. Yuh. Ben bunu alkışlarım. Muhteşem olmuş ya. Overlock makinesi ayağımıza mı geldi? Böyle bir video mu? Overlock makinesi deyince aklıma genellikle böyle bir şey canlanıyor. Oo, yerlere boyaları döktük ve inanılmaz bir renk. <laughs> Gözlerime inanamıyorum şu an. Oha, fayans mı oldu, mermer mi oldu? Muhteşem. Ya şunun tatlılığına bakın. Kemerini de bağlamış. O kadar tatlı ki eli de böyle kalmış. Birkaç yıl sonra ay ne kadar sevimli ya. Bu çok güzel bir süreç videosu olmuş. Evet. Abla eyeliner sürecek sanırım. Abla yanlış yere mi sürüyorsun acaba? Ah! Yapma aman aman. İşte ben sürdüğüm zaman böyle olur. Aa, çok kötü. <laughs> Çok kötü. Böyle şeyleri denemeyin. İlk abla bayağı profesyonel görünüyordu. Siz yapmayın bence. Evet şimdi... Aa. <laughs> Ne güzel gelişi güzel kesiyoruz öyle ya. Abla bayağı kendinden emin duruyor ya. Oha. İkisini de eşitlersen seni alkışlayacağım ya.
Köpkelere renkli tebeşir tozu koymuşlar ve köpkeleri koşturuyorlar. Ne olacak acaba? Evet. Fotoğraf falan çekimi mi oluyor yani veya bir resim mi yaşanacak acaba? Aa, galaksi köpkeler oldu. Ne kadar sevimli bir görüntü. Araban temiz olabilir. Bu kadar temiz mi? Şu an ortalıkta bir araba göremiyorum. Oha, oha. Nasıl bu kadar temiz olabiliyor? Parıldıyor. Arabaya ayna mı kaplattınız? Ne yaptınız? Bunun başka bir anlamı olamaz. İnanılmaz. Evet, şimdi tekrar bir kara kalem çalışması. Ama zaten ilk baştan belliydi yani güzel olacağı. Evet. Muhteşem olmuş gerçekten. Ne yapıyoruz? Bu nedir? Aa, sanırım tişörte bir tane fışkırtma fırçasıyla çamaşır suyu döktük. Evet. Oha, inanılmaz olmuş. Çok güzel. Yetenek ya. Abi yetenek ya. Evet. Saçı nasıl bağlamalı mıyız? Bu nedir ya? <laughs> Çok fazla olmadı mı? Ablanın saçını şu an köklerinden acıdığını hissettim ben. Boyayacak mıyız yoksa ne yapacağız? Büyük bir şekilde izliyorum gerçekten şu an. Wow. Ne güzel parıldıyor yalnız saçı. Bu muydu? Ablanın spor salonundaki ilk günündeki fotoğrafı buymuş ve of. Küçük kız kardeşinden biraz bir şeyler karalamasını istemiş. Evet. Onun üzerinden değişik bir şeyler yapacak. Oha. Oha. Yuh. Ne kadar dark bir resim oldu ama muhteşem oldu. Oha ya. Nasıl başladı? iPad Pro ile dizayn edilmiş böyle bir saç şekli. <laughs> Ay biraz Apache'lere benzedin ama. Oha. Wow. Çok unik bir tarz olmuş ama başarılı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sürece güvenmemiz gereken TikTok videolarını izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.